Kuşlar gökyüzünün süsleridir. Çok yüksekte, çok alçakta, çok hızlı veya çok yavaş uçabilirler. Uçuş teknikleri de her zaman mükemmeldir. Ancak kuşlardaki üstün yaratılış örnekleri sadece uçuş yöntemleriyle sınırlı değildir. Telefon telleri üzerinde dinlenen kuşların hiç zorlanmadan dengede durabilmeleri birçok insanın dikkatini çekmiştir. Ne sürekli yön değiştiren rüzgar ne de rüzgarın etkisiyle sallanan tel bu dengeyi bozamaz. Sirklerde çalışan cambazları düşündüğümüzde kuşların dengede kalma yeteneklerinin ne kadar üstün olduğu daha da iyi anlaşılır. Örneğin gergin bir çelik halat üzerinde yürümeye çalışan bir cambaz, dengesini sağlamak üzere özel malzemeden yapılmış uzun bir sırık kullanmak zorundadır. Bu sırık, cambaza bir tür denge mekanizması kazandırır ve düşmeden tel üzerinde kalmasını sağlar. Kuşlarsa dengelerini kurmak için herhangi bir alet kullanmazlar. Ama en iyi cambazlardan bile çok daha yeteneklidirler. Bir telin üzerine havadan süzülerek iniş yapabilir ve saniyeden daha az bir sürede dengelerini sağlayabilirler. Alman bilim adamı Profesör Reinhold Necker, üstün birer akrobat gibi hareket eden kuşların nasıl olup da incecik bir tel üzerinde düşmeden kalabildiğini bulabilmek için tam dört yıl süren uzun bir araştırma yürüttü. Bochum Ruhr Üniversitesi'nde görev yapan araştırmacı, kuşların son derece özel bir denge mekanizmasıyla donatılmış olduğunu keşfetti. Bu araştırmaya göre denge mekanizmasındaki iki farklı organ görev yapıyordu. Organlardan biri diğer omurgalılarda da görülen iç kulak organıdır. Bu organ daha çok kuş havadayken faydalı olur ve kuş kanat çırptığı sırada ters yüz olmasını engeller. Diğer organsa kuşun leğen bölgesinde bulunur. Mükemmel işleyen bu organ, omuriliğin sol ve sağ tarafındaki yarım daire kanallarından meydana gelir. Omuriliğe bağlı bu simetrik kanalların içi ise özel bir sıvıyla doludur. Profesör Necker bu sistemin işleyişini şöyle anlatmaktadır. Bu yarım daire kanalları bir terazi gibi işliyor. Kuşun vücudu nasıl hareket ederse bu sıvı ya o kanala ya da diğer kanala gidiyor.
Bu sistem, bir bilgisayar sistemine benzer şekilde çalışan sinir hücreleri sayesinde işler. Mekanik olarak uyarılan loblardaki sinir hücreleri sinyali bacak ve beyinciğe gönderir. Necker, kaslar hareketi öyle iyi düzenliyor ki kuşlar dengelerini mükemmel sağlıyor demektedir. Eğer kuşlardaki bu denge organları olmasaydı, kuşlar hafif bir rüzgar esmesiyle bulundukları tel veya dal üzerinden kolayca düşerlerdi. Nitekim bilim adamları, leğen bölgesindeki organları kusurlu olan kuşların denge sağlayamadıklarını ve yere düştüklerini gözlemlemişlerdir. Organlardaki tasarım incelendiğinde kanalların özel olarak var edildiği, sonra akışkanlığı özel ayarlanmış bir sıvıyla doldurulduğu kolayca anlaşılmaktadır. Elbette böyle bir organ, kuşun kendi iradesiyle oluşamaz. Ayrıca şuursuz atomlardan meydana gelen kas ve sinir hücreleri, kuşu dengede tutmayı isteyemezler ve gerekli ayarlamaları hesaplayamazlar. Kuşlarda görülen bu dengeli hareketler, şüphesiz yarattığı her şeyi kontrolü altında tutan Yüce Allah'ın izniyle gerçekleşmektedir. Onlar, üstlerinde dizi dizi kanat açıp kapayarak uçan kuşları görmüyorlar mı? Onları Rahman olan Allah'tan başkası boşlukta tutmuyor. Şüphesiz O, her şeyi hakkıyla görendir.